İsrail ordusu Gazze'nin kuzeyindeki bir bölgede yaşayan Filistinlilerin bulundukları yerleri boşaltmalarını istedi. İsrail Ordu Sözcüsü Adrea, X hesabından yaptığı paylaşımda Gazze şeridinin kuzeyinde D beş adı verilen bir bölgenin işaretlendiği harita kullandı. Adrea, belirlenen bölge ahalisine önemli mesaj olarak belirttiği talimatta söz konusu bölgenin tehlikeli savaş bölgesi olduğunu ve oradaki insanların derhal bulundukları yerleri tahliye etmeleri gerektiğini duyurdu. Söz konusu bölgeden Filistinlilerin ayrılarak sözde insani bölge diye tanımladığı bir başka bölgeye gitmelerini isteyen Adrea, daha önce yüzlerce suikast ve hava saldırılarının gerçekleştiği Selahattin Caddesi güzergahında ilerlemeleri gerektiğini kaydetti.
نصور الكبار قبل الصغار، بنزعل احنا.
İsrail bir yıldır soykırım savaşı yürüttüğü Gazze şeridinde yaklaşık iki buçuk milyon Filistinliye zorunlu göçü sistematik bir silah olarak kullanmayı sürdürüyor.